Herkese merhaba millet. Bugün yirmi altı Haziran'da BİM'e hangi aktüel ürünler gelebilir? Evet, yeni bir tahmin videosuyla tekrardan birlikteyiz. Evet, şu an hayatınızdan on saniye çaldığıma göre artık incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz tek fiyat mutfak aletleri. Yine iki yirmi beş fiyatı ve birçok ürün var, görüyorsunuz. İsterseniz burada durdurun videoyu, ürünlere bakabilirsiniz. Esta çay seti on iki parça, yine yirmi bir doksan, yine markası Love'ın. A bu arada bu ürünlerin çoğu gelecektir ama mutlaka gelmeyen ürünler de olacaktır. Bu bir tahmin videosudur. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Evet, üçüncü ürünümüz ise altılı kavanoz Paşabahçe markası sekiz buçuk T L. Yine Paşabahçe ikili borcam yirmi beş T L. Yine Paşabahçe çok amaçlı borcam kase dokuz doksan beş. Yine Paşabahçe oval tabak üçlü set on üç doksan. K-Smart çamaşır makinesi sekiz kiloluk kilogramlık A artı bin devirde çalışıyormuş. Bu konuda çok bir fikrim yok açıkçası. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz T L. Mermer desenli krep tava on dokuz doksan, markası Şef ve boyutu yirmi sekiz santim. Yine mermer desenli sahan, yine boyutu yirmi santim boyutunda on beş doksan. Yine Şef'in mermer desenli sosluk on dört santim on dört doksan. Mini süzgeç geliyormuş. Farklı renklerde, tanesi bir lira altmış beş kuruş. Vantilatör, evet, olmazsa olmaz bir ürün yaz günlerinde. Dijit, dijit sunulmuş. E, doksan dokuz T L. üç farklı seçenekleri, e, sessiz çalışma özelliği, beyaz ve siyah renkteymiş. kırk beş watt gücünde motor gücü ve iki yıl garantiliymiş. Yani arkadaşlar pek tavsiye etmiyorum. Yani blender seti geliyor. E, fiyatı yüz kırk dokuz T L. Markası Fakir. iki yıl garantili. Yalnız ben geliyor diyorum ama bu bir tahmin videosu arkadaşlar, lütfen unutmayın. Aile boy çaydanlık seti. Evet, e, Şef'in markası yine. Fiyatı yetmiş dokuz T L. Paşabahçe dörtlü Diamond ayaklı su bardağı on dokuz doksan fiyatı. Sensörlü mini drone. Hmm, bunun fiyatı doksan dokuz T L. Çok mu fikrim yok açıkçası. iki yıl garantiliymiş.
Evet, nevresim takımı çift kişilik. Markası Soleil. E, fiyatı seksen dokuz T L. Özelliklerine gelirsek yüzde yüz pamuktan oluşuyormuş. Nevresim iki yüze iki yüz yirmi santim. Çarşaf ise iki yüz kırka iki yüz altmış santim. Yastık kılıfı ise elliye yetmiş santim ve iki adet yastık kılıfı var. Well Soft ayak havlusu yine fiyatı beş doksan beş. Terlik kadın otuz altı ile kırk numara arası bulunmakta. Yüksek tabanlı on altı doksan. Evet, kaydırak geliyor yine Pilsan. yirmi beş kiloluk kaldırma kapasitesi var. Kolay kurulum, sökülebilir, yer kaplamazmış falan filan. Fiyatı yetmiş beş T L. Deniz şortu erkek yine çift X L'ye kadar bedeni bulunmakta. on dokuz doksan. Yürüyüş ayakkabısı kadın otuz yedi ile otuz dokuz arası bulunmakta. Fiyatı otuz dört doksan. Evet, bu ürünlerin hepsini ben aslında hepsi değil. Bu ürünlerin, e, yirmi altı Haziran'da BİM'e gelmesini beklediğim ürünler. Ama tabii ki gelmeyen ürünler de olacaktır. Lütfen aşağıya abi neden bu ürün gelmedi ya da bu ürün neden gelmedi ya da size güvendim, ürünü bekledim vesaire vesaire yorumlara atmazsanız çok sevinirim. Dediğim gibi orijinal katalog değildir ve bir tahmin videosudur. Her neyse, yine ben çok konuştum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.